Herkese yeniden merhaba. Kripto para gündemine birlikte bakıyoruz. Bitcoin'de bir düşüş başladı. Bunun sebebi aslında salı günü, yani dün çıkan Mount Gox'tan gelen haberler. Bunlara bakacağız ve Bitcoin grafiklerinde hem kısa vadede hem uzun vadede düşüş sinyalleri alıyoruz. Fakat nereden, hangi fiyattan sonra bunlar biraz daha tehlikeli duruma geliyor. Bunlara bakacağız. Genel olarak piyasaya baktığımız zaman önde gelen kripto paralar içerisinde piyasa değeri sıralamasında yukarıdaki kripto paralara baktığımız zaman S H I B'de ve Link'te güzel yükselişler var. İkisinin de grafiğine bakacağız. Bunun dışında Ether grafiğinde dört bin dolar niye önemli? Uzun süreli Ether grafiğine baktığımız zaman hedef dört bin dolar ve sonrası neresi? Aslında Ether için direnç bölgesi neresi? Bunlara bakacağız. Altcoin analizleri ve haberlerle birlikte şimdi yayına başlıyoruz. Eğer kripto paralarla ilgiliyseniz, kripto para yatırımı yapıyorsanız, takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi bekliyorum. Dünkü olaylarla başlayalım. Kısa bir video çekmiştim, short yüklemiştim YouTube'a ama tekrar özet geçeceğim. Bilmeyenler için Mount. Gox iki bin on dörtte hacklenme yüzünden kapatılmış bir kripto para borsası. O zaman zaten iki bin on dört yılında bir numaralı borsaydı ve Bitcoin fiyatının da ne kadar düşük olduğunu düşünürsek insanlar kayıplara uğradı. Bitcoin cinsinden çok yüksek kayıplar şu anki fiyata baktığımız zaman. Geri ödeme planından bahsediliyor. Bu geri ödeme planına göre Mount. Gox'a ait olduğu, Mount. Gox'un sahibi olduğu bilinen cüzdanlardan yapılan transferler var. Özellikle salı günü en büyük kısmı gerçekleşti. Toplamda dokuz milyar değerinde Bitcoin, işte bu Mount. Gox'un bilinen cüzdanlarından tek bir cüzdana aktarılmış. Bu aktarımın da mağdurlara Bitcoin ödemesi olarak yapılacağı düşünülüyor. Bu sadece bir tahmin. Ama bunun dile getirilmesi bile aslında piyasayı aşağıya çekiyor. Çünkü iki bin on dörtte o Bitcoin'leri satın alan kişiler onlara geri ödeme, kayıpları telafi edildiğinde, geri ödeme yapıldığında bu Bitcoin'leri hemen satar endişesi piyasaya hakim. Yani biz de düşünelim, iki bin on dörtten kripto para almışız, işte o dönem batmış, borsa hacklenmiş, değer olarak binlerce dolar. E, satıp kar almak isteriz tabii, hele bir de düşüş dalgası başlarsa. O yüzden bu haberlerin çıkması bile piyasa için iyi değil. Ama Ether'e baktığımız zaman zaten Spot Ether E T F'lerinden dolayı Ether'de bir ilgi artışı var. Oradan gelecek para akışıyla birlikte, Amerika'dan Spot Ether E T F'lerinden gelecek para akışıyla birlikte Ether'in biraz daha Bitcoin'in önüne geçebileceği bir yaz ayları bekliyoruz. Yine de Haziranlar bizimdir deyip Bitcoin için umudumu kaybetmediğimi söyleyebilirim ama yazın ortalarında beklenen, hatta bazı analistler tarafından Haziran'da beklenen seksen bin dolarlar için şu an çok da güzel bir tablo yok. Çünkü dün bunu sosyal medyada da paylaştım. altmış sekiz bin beş yüz Amerikan doları geçilmediği sürece Bitcoin'de düşüş için sinyaller çalmaya devam ediyor. Bakın altta örneğini de koydum. Bu grafikten çıktıktan sonra büyük olasılıkla bir düşüş gelmesi beklenir. O yüzden kısa dönemli eğer altmış yedi bin iki yüz elli doların altına sarkarsa Bitcoin düşüş bekleyebiliriz kısa dönemde. Grafik bunu gösteriyor. Uzun vadeli Bitcoin grafiğine baktığımız zaman da yine aslında benzer formasyonu uzun vadede de görüyoruz. Ama bunu konuşmak için henüz erken, çünkü alt trend çizgisinden kırılım yapmak için altmış bin dolarlara inmesi gerekiyor. Yine de bu aklımızda bulunsun. Kripto paralar daha çok haber akışına baktığı için teknik analiz yaparak sadece fiyatın nereye kadar gidebileceğini, nerede kritik seviyeler oluştuğunu görüyoruz. Aslında bizim asıl konumuz haber akışına, işte yatırımcı ilgisinin neye göre şekillenip şekillenmeyeceğine bakmak oluyor. Genel tablo da bu şekilde. Ether için biraz daha umutluyuz ama dört bin dolar için yine kuvvetli bir para girişi, kuvvetli bir hacim gerekiyor Ether'de. İşte Amerika'dan Spot Ether E T F'lerinden gelecek paranın dört bin doların kırılması ve Ether'in dört bin dolar üzerinde tutunması için etkili olacağını ben de düşünüyorum. Yani şu önümüzdeki Haziran ayı için benim oyum Bitcoin'den kıyaslarsak Bitcoin'den Ether'e aslında. Bitcoin yerine Ether'deyim biraz daha. Şimdilik tablo öyle. Ki biraz daha uzun süreli Ether grafiğine baktığımız zaman Bitcoin'deki formasyonun bakın tam tersi. İşte bu da yükseliş sinyali veren formasyon. Burada dört bin yüz dolarlarda bir hedef var. Bunu sosyal medyada da paylaşacağım. dört bin dört bin yüz dolar arası Ether için ciddi bir direnç bölgesi olacak. dört bine dört bin yüz dolara çıkacağını düşünüyorum ama bakalım oradan nasıl momentum yukarı gitmesine sağlayacak mı? Oradan gelecek hacim yatırımcı ilgisi nasıl olacak? O yüzden hani satış yapmak için dört bin yüzlerin, dört bin sonrası dört bin yüzlerin nasıl tepki vereceğini yatırımcı nezdinde görmek istiyorum. Biraz altcoin'lere de bakalım. İki tane meme coin'imiz var bugün. Yine Bonk için de hızlı bir yükseliş yaşamıştı bizim hedef geldikten sonra. Trende dönecek mi? Alışlar için onu bekleyeceğim. Pepe'de de dün bir grafik paylaştım. Özellikle satış yapmak isteyenler için güzel bir direnç bölgesine girdik. Alışlarda bekleyelim diye. Şimdi buradan trendten kuvvet alacak mı? Aşağıdaki bu takip ettiğimiz aşağıdaki trende mi değecek? Buradan bu kuvvet alacak. Bunu takip etmek lazım yeni alışlar için. Yani ben riske girmek istiyorum diyenler için şu an içinde bulunduğu seviye de değerlendirilebilir ama ben yine bir düşüş yapar mı diye onu bekleyeceğim arkadaşlar. Çünkü direnç seviyesinden buradan satışlar, eh, çizemedim ama anladınız, kuvvetli olarak geldi. Yine hızlı yükselen ve hızlı düşüş görebilecek bir kripto para, meme coin'ler öyle. Linke de bakalım. Bugünün yükselenleri arasında kırılım, hızlı bir kırılım yaptıktan sonra on altı nokta beş ve on dokuz yaklaşık seviyelerine çıkış bekleniyordu. Zaten on dokuz nokta ikilere kadar çıkış yaptığını gördük. Bunları konuşmuştuk. O yüzden şu an biraz daha ne yöne gidecek takip etmek isteyenler ve satış yapmak isteyenler için güzel bir seviye. Alışlarda biraz daha oluşması gerekiyor dengenin.
Haberlere baktığımız zaman Spot Bitcoin E T F'lerinden bir haber var. BlackRock'ın Spot Bitcoin E T F'lerindeki toplam Bitcoin'i Grayscale'i geçti. Artık bir numarada BlackRock Spot Bitcoin E T F'i var. Toplam değeri ne kadar olmuş? Size onu da söyleyeyim. BlackRock çarşamba sabahı itibariyle yirmi milyar dolar değerinde Bitcoin tutuyor. Grayscale'de on dokuz nokta yedi milyar dolarlık bir Bitcoin varlığına sahip. Spot Bitcoin fonları için konuşuyoruz. Bir diğer yerinden etme durumu kripto paraların toplam piyasa değerinde de yaşandı. Tekrar bir yenileyim de sabahtan beri değişiyor çünkü. Şu an Cardano A D A dokuzuncu sırada. İlk ondaki yerini kaybetmişti. Shiba ile kavgaları devam ediyor. Ton'dan bir gerileme var. Ton zaten ilk ona en yenilerden bir tanesi. Bakalım Avalanche'dan atak gelecek mi? B N B Solana kapışmasını konuşuyorduk ama B N B on bir milyar dolar kadar yaklaşık arayı açmış durumda. Eğer Spot Solana E T F'lerinin başvuruları yapılırsa, bu gündeme gelirse evet o zaman Solana bir adım öne geçebilir. Günün en fazla konuşulan haberlerine baktığımız zaman Cardano'nun ilk ondaki yerini kaybetmesinden bahsedilmiş ama onu geri aldı. O yüzden geçiyorum. F T X borsasının yöneticilerinden bir tanesi daha hapse girmiş. Bizim o tanıdığımız kıvırcık saçlı C E O'su, kurucusu zaten yirmi beş yıl hapis almıştı. Onun kız arkadaşı da yine bu F T X'teki kripto paraların, fonların kullanılmasında kendisine yardım eden kız arkadaşı da itirafçı olmuş. Bu yüzden cezadan indirim bekliyordu onun avukatları. Bir diğer yöneticinin daha ceza aldığını görüyoruz. Meme coin çılgınlığı devam ediyor derken yine bir haberle geldik. ChatGPT zaten yapay zeka kripto paraları da gündemde. ChatGPT'yi, yapay zekayı, meme coin'leri birleştiren Turbo isimli bir kripto parada ciddi bir yükseliş yaşanmış. altı yüz otuz sekiz milyon dolarlık toplam piyasa değerine ulaşmışlar. Hızlı bir fiyat yükselişi yaşanmış. Bunu da görüyorsunuz. Tabii şu an yatırım yapayım diyenler için çok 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 riskli. Bunu dipte alanlar için çok güzel bir yatırım oldu tabii. Eğer güzel noktada sattılarsa. Bu olaylar devam edecek arkadaşlar. Yine yaz boyunca meme coin'leri konuşmaya devam edeceğiz. Yine yapay zeka tokenları da oldukça gündemde, yatırımcıların favorileri arasında. İşte Mount. Gox olaylarından sonra Bitcoin'de bir düşüş dalgası kısa dönemli de olsa başlayabilir mi? Yazın yine Bitcoin yükselişlerini konuşuruz ama bir dönem daha Ether'e ağırlık verecek gibi duruyor yatırımcı. Spot Ether E T F'lerinin de getireceği para akışının Ether'i nasıl şekillendireceğini göreceğiz. dört bin dört bin yüz dolar arası ciddi bir direnç seviyesi olarak çalışacak arkadaşlar. Sizin görüşlerinizi de bekliyorum. Bundan sonraki kripto para yayınlarında görüşmek üzere. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve tabii ki sosyal medyada arkadaşlarınızla videoları paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.